Kainatın Rabbi her anıyla bizimle, her adımda onun izini sürer derinle. Gözlerimizi açtıkça görürüz işaretleri. Her bir yaprak, her bir dalda onun eserleri. Kulak ver, duy sesini rüzgarın melodisinde. Onun aşkı var gizli her kelamın kökünde. Dua ile bağlanırız göklere uzanan köprüde. Sabır ve şükürle dolu bu yolda yürürüz el ele. Bu rap Allah'a övgü, her satırda tevhid. Kelimelerimizle dokunuruz göklere hep birlik. Ruhumuzun rehberi Kur'an'ın ayetleri. Nur olup yolumuzu aydınlatır gece gündüz demeden. İmanla dolu kalpler hiçbir zorluğa boyun eğmez. Rabbimizin rahmeti bize her daim yeter. Günahlardan arınır, tövbeyle yeniden doğarız. Yaradan'a yakın olmanın huzuru bambaşka. Hayat bu bir imtihan, her anıyla değerli. Rabbimizin sevgisiyle her zorluğu aşarız cesaretiyle. Mücadeleyle geçer günler ama unutmayız ki sonunda cennet var sabredenler için en güzeli. Bu rap Allah'a övgü, her satırda tevhid. Kelimelerimizle dokunuruz göklere hep birlik. Ruhumuzun rehberi Kur'an'ın ayetleri. Nur olup yolumuzu aydınlatır gece gündüz demeden. Her zorlukta bir kolaylık, onun sözü bu. Güçlü kıl bizi imanla dolu bir umutla. Sevginle sar bizi, karanlıkta bir nur ol. Yol göster bize, doğru yolda sabit kıl kalbimizi. Bu yolculukta yalnız değiliz, birlikteyiz hep. Allah'ın sevgisiyle dolu her adım, her tep. Rap bu bir dua gibi kalpten gelen bir ses. Allah'a övgüler olsun sonsuza dek hep.